Her zaman biz ne diyoruz hani liderlik, yöneticilik eğitimlerinde, koçluklarımızda? İnsanları insanlarla yönetmeyin diyoruz. İnsanları sistemlerle yönetin. Çünkü sistemler tarafsızdır. Sistemler objektiftir. Yani insanlar duygusaldır, taraflıdır. Değil mi? Şimdi aile patron şirketlerinde hep bunu görüyorum. Bakıyorum sistem yok, yapı yok. Şimdi sistemin yapının olmadığı bir e, ortamda hep gözlemlediğimiz nedir? İyiler kötülere benziyor. Çünkü ölçemiyorsun, değerlendiremiyorsun, yazamıyorsun, e, kayda alamıyorsun, e, bir süre sonra geriye dönüp bakamıyorsun, geleceğe yönelik bir hesap kitap işi yapamıyorsun. E, yani ne oldu sistemin olmadığı yerde bir süre sonra sen dünyanın en iyi yöneticisini al, orada o yöneticinin işleteceği, sonuç alacağı sistemleri bir tools, araç olarak vermediysen kişinin eline, bir süre sonra o iyi yönetici o şirketteki en kötü yöneticiye benzer. Ama sistemlerin olduğu yerde, değil mi? Kötüler iyiye benzer.